Atmış. Niye bana atmamış bu salak bunları? Haberim yok. Dur dur haberim yok.
Kork korkusunu atmış.
Bas gaza işte sana sas kafa var mısın yok?
<laughs>
Yeter lan yeter. Kafamızı siktin sabahtan beri be. Yeter lan yeter. Kafamızı siktin sabahtan beri be.
Niye kitaba koymuş bu salak bunu?
Salak olduğu için.
Sizin şapka çok klas yalnız hocam. Bana hala hediye etmediniz.
Ya sen kaç tane istiyorsun sana yollayayım ya.
Bir tane yeterli hocam.
Hiç sıkıntı yok. Kafa numaran kaç?
Kafanın numarası mı oluyor hocam?
Sen çok şeysin böyle bir, ne bileyim böyle bir kendini bir şey zanneden, sonradan görme falan böyle yerli yersiz espriler yapan falan böyle bir tipsin, tamam mı? Ve
<laughs>
Bu ne lan? Buna koyarım sizin ha.
<laughs>
Mal herifler ya.
Bu arada güncelleme çok değişik ya. Kime gelecek, kime gelmeyecek. Bugün değil normalde güncelleme.
Hey!
<laughs>
Ay ne kadar güzel seninle tanışmışım, altmış üç sene evvel evlenmişim.
altmış üç yıl anamı siktim ben.
ना किसी से hate है और ना किसी का wait है, अकेला हूँ।
What the fuck?
Korkmalı mıyım?
Oğlum Ozan'a benziyor lan harbiden.
Evet.
Oha. Bana geldi oyun bot doluyu bitsin diye dua ettim. Android telefonlar geldi. Direkt piramit mi geldi? Nasıl ya?
Android'lere geldiyse bir dakika bakayım.
Çakma Uzi bu.
Ozan Yançar.
अकेला हूँ, खुश हूँ, Life great है।
Harbi Uzi'ye benziyor. Önden değil ama.
Hmm.
Hazırım.
Omar için
Hah, bir selam yollayabilir miyim? Balonları görünce aklıma geldi.
Kime yollayacağım?
Buradan Silas dostuma selamlar.
Evet, bu boş bir selamdan sonra boş bir selamdan sonra boş bir selamdan sonra boş bir selamdan sonra boş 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 bir.
<laughs>
Hmm. <laughs>
Ha, orada boş bir selam mı diyor?
Evet.
Ben onu bilmiyordum. Bak ben orayı kaçırdım. <laughs> Ulan Mami.
<laughs>
Aga be.
Manzara kim?
Bu yani manzara.
Ne lan bu? Bu da mı akım? Her şeye akım diyorlar ha. Ya. Ya.
Manzara ki.
Manzara değil miyim abi? Manzara
Manzaram sensin sen.
Diyelim mi? Allah Kur'an çarpsın bak Naruto'ya da sor, oyundan atardı beni her gün her gün her gün. Her maç, her maç böyle her maç oyundan atardı. E, kasmazdı ama oyundan atardı. Skop almazdım ben. Skop açınca oyundan atıyordu. Allah Kur'an çarpsın hatırlıyorum bak. Böyle altı x alınca gidiyordum, şey veriyordum Naruto'ya. Ah ah.
Sasuke büyük adam olacak. Rezal.
It was at this moment that he knew.
Salak da yumruk atmayı bile bilmiyor. Yumruk atmayı bile bilmiyor gerizekalı.
Adam öldü amına.
Kardeş. Bir şey yapıyorsun.
Oğlum ne oldu öyle?
Ne yaptı lan?
Bu evde ne yaşanıyor ya? <laughs> Ya bu
Barış abi. yirmi beş kere Barış abi. Aha gözleri açıldı kafan.
Barış abi. Barış abi. Barış abi.
Oğlum çok, çok
Barış abi, Barış abi, Barış abi, Barış abi.
İlkinde yani.
Bu bokunu çıkartıyor gerizekalı, biliyor uyanmadığım mal.
Maşallah.
Bu ne? Güzel aslında bu. Bu, bu güzel. Bu bir daha izleyeceğim.
Oo.
Allah Volkan'la sandım.
Aradan arasam mı bu gece? Ah ellerim kırık.
Ee, annemiz olmasa da, yemek yapacak kız arkadaşınız olmasa da, anneniz olmasa da kendi başınıza yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz.
Bak gören bizi dinlerken oldu bak ölen. Yapıyoruz dumanla şölen götlerin arasına dümen.
Bırakır.
Oğlum bu kim?
Ben niye o adamı Aziz Yıldırım'a benzettim ya?
Kavga var orada. Siz de kavga etmeyin lan orada. Susun lan. Don't shout there motherfucker, if I come there I fuck you.
Ya da bana Zehra diye seslendin, hatırlıyor musun? Çok sinirlendim.
Ya tamam yahu tamam da insanların içindeyiz, dışarıdayız. Aşkım deyince kimin bakacağı belli değil.
Ah ulan o.
Ay be.
Bir dakika.
Kırmızı başlıklı kız çiçekleri toplarken yoldan uzaklaştığını hiç fark etmemiş. Tam bu sırada çalılıkların arasından bir ses duymuş. Birdenbire önüne bir kurt atlamış.
Allah'ım yarabbim.
Eminim doğru bile bilemem kim keke kim genk bir anda isterim ben gelelim de. Kuş kuşu bir dillere tek tek elli gram tek çantada backpack üst üst dosya seçenek do do doktor vermedi reçete.
Ya
Bayram mı var?
Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var.
Eşek kesme müsaadesi mi isteyeceksin?
Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum. Ona söyle.
Oo.
Straight from the underworld, coming for the underground.
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya? Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Çok güzel bir şarkı ya.
Bu acıdır lo.
Elime bak bana yemekte yapmış. Vallahi başkasına bakmam artık. İnce de belli öyle de tatlı.
Ulan ne zamanlardı be. Bu, bu, bu zaman oldu mu bir bir sene oldu değil mi? Bir seneye geçti bu zamanlar.
Oldu.
İzlemiyorum, yanında chatte şey e, bir şey hallediyorum. Bir şey oldu mu?
İnce de belli Tatlı senden başka görmem.
Bir şey oluyor.
Hani ölüm var kalım var. Bir daha görüşürüz görüşemeyiz. Hakkını helal et be baba. Helal olsun be Ömer. O zaman Allah'a emanet diyorum, iyi mi? Eyvallah. Eyvallah.
Benim herkese o da benim herkesim. Serseri bir çocuğum o ise prensesim. Başaramam sensiz yaşayamam.
Ya aslanım ya.
Prensesim. Hiç mi korkmuyorsun karanlık?
Bu resim ne zaman çekildi lan?
Güzelmiş bu arada.
Hep sana çıkıyor bu yollar. İnan kader diye bir şey var.
Oğuz gene gidiyor arada.
Ben bu çocuğa tepki verememeye başladım.